Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene bildiğimiz Zombi Tsunami oynuyoruz. Bayağı kastı. Şimdi ise oyunumuza devam ediyoruz. O neydi lan? Motormuş. Devam edelim. Arkadaşlar size bazı şeyler diyeceğim. Hani bu denilen lan kelimesi var ya, o küfür değildir. Lan çocuklara söylenilen şeydir. Çocuklara kabaca söyleyen kişilere öyle derler. Kaba. Yani hani gel buraya gel çocuk diyorlar ya, gel lan buraya çocuk falan filan. İşte onun böyle söylüyorlar. Büyükleri kullandığı böyle bir sözdür bu. O yüzden yani bunu bilin. Zaten beni biliyorsunuz. Benim artık işte videolarımda küfürler yasaktır. Evet, küfür yasak benim filmlerimde. Kankam biliyorsunuzdur, Bay R.A.U. Her şeyini büyük yazın arkadaşlar, yoksa çıkmıyor hesabı. Veya şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt benim hesabıma girin, tamam mı? O benim hesabımdan işte herhangi bütün hesabı, bütün filmlerimi tıklayın. Orada işte elbet Bay R.A.U yazacak. Değişik bir resimli birisinin şey attıysa şey yaparsınız. Short videolarıma bakın. Orada bir tane işte video var. O videoyu tıklayın. Kaçışlı bir video. Short. İşte ona tıklayın. Orada yorumlar var. Yorumları tıklayın. Selam ben Backrooms yazıyor. Onun başka kenarında Bay R.A.U denen birisinin ismi var. Onun üstüne tıklayın resminin. O zaman arkadaşlar göreceksiniz ki o benim kankam. Eski hesabında yüzünü gösteriyordu diyeyim. Eski hesabının adı Rasım Asaf mı neydi? İşte o yüzden benim hesabıma girin. Benim hesaptan da en alta kaşın. En altta yazar elbet. Bir yerde yazar.
Aboneyim çünkü kankama. Oradan görürsünüz arkadaşlar. Ne geliyor? Tamam. Ama bir şapka açtım diyor. Arkadaşlar şapka mı? Peruk bu. Allah Allah. Neyse devam edelim ya. Ne çıkacak? Neyse arkadaşlar, burada ben videoyu bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.